Evet. Cihan Mert boyama yapıyordu. Birazcık oğluşuma muz götüreyim. Hadi bakalım. Cihan.
Hmm.
Cihan ne yapıyorsun? Anne sen boyama yapıyordun. Boyamayı buraya bırakmışsın. YouTube açmışsın. Ne izliyorsun gene?
Sıkıldım anne.
Ne izliyorsun?
Elif Sinem, ben boyamadan sıkıldım.
Ama her dakika Elif Sinem izlenmez anneciğim. Hadi kapat YouTube'u. Gel boyamanı bitir. Bak sana muz getirdim. Hadi gel.
Ben boyama yapmayacağım.
Sıkıldın mı boyama yapmaktan? Peki muz istiyor musun? Hadi muzu niye o zaman odana gidelim. Oyuncak oynayalım. Olur mu?
Evet arkadaşlar, yeni oda yaptırdık.
Evet. Cihan yeni yatak yaptırdı kendisine. Oda yaptırdı. Çok güzel oldu. Şimdi muzunu yesin. Size gösterecek. Oyuncaklarını da dizdi, değil mi Cihan?
Evet.
Ne oldu?
Elime şeyi geldi.
Sen beğendin mi peki yatağını?
Evet.
Hadi muzunu ye hemen. Ver onu bana. Şurada tabak var, bak bunu koy. Bakayım boyamanı bitirmiş. Bunu sen mi boyadın anneciğim?
Evet.
Çok güzel boyamışsın. Aferin sana. Dışarı da çıkarmamışsın. Çok güzel olmuş.
Odama gidelim, göstereyim.
Hadi gidelim bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Işığı açar mısın Cihan? Görünmüyor hiçbir şey. Evet bakın Cihan'a yeni yatak yaptırdık. Oda yaptırdık. Ne oldu? Evet. Cihan'ın ablası orada uyuyor. Uyanmasın. Hadi göster şimdi yatağını. Ne koydun oraya? Yapboz koymuşsun. Tamam. Bu arada Cihan kendisi düzenledi çekmecelerin dolaplarını.
Bakın arkadaşlar.
Evet. Ne o Cihan?
Tablet.
Tabletini de oraya koy. Şimdi başkalarını göster bakalım.
Ne?
Şuraya yatağın üstüne koy. Bu arada da Cihan'a yatak sipariş verdik. Gelmedi. Bu bebeklik yatağı bakın. Çok küçücük. Bu küçük geliyor buraya. Yeni yatak aldık Cihan'a.
Ama ama sünger büyük geldi.
Şuraya. Evet, raflarda oyuncaklarını da dizdi Cihan. Çok güzel oldu bence.
Sen beğendin mi Cihan?
Evet.
Güle güle kullan anneciğim. Peki bize oyuncak almaya geldik hadi.
Tablet aldım.
Tabletle bir şeyler yapalım. Hadi gidelim bakalım. Şuraya da miniş arabalarını koymuş Cihan bakın.
Dur ben düzgün koyayım şunu tut.
Ver muzunu bana. Öyle sırayla mı dizmen gerekiyor?
Böyle değil.
Hadi gidelim. Muzunu da al. Gel. Karanlık oldu burası, ışık yok. Hadi gidelim.
Ben bunu yiyemem.
Tamam. Buraya tabağa koy, sonra yersin. Hadi gel. Burada masada yap.
Bakın poşeti var.
Evet.
Buradan çekip açıyorum o yüzden. Şunu tut.
Buraya koy bunu. Gel otur.
Kalemimi göstereyim size. Siyah aldım. Siyah rengi de seviyorum. Dur açalım. Açık. Arkadan itim kalem çıksın. Bakın.
Çok güzelmiş kalemi. Peki ne çizeceksin?
Ucuyla da bak ucuyla da çizebiliyorsunuz. Arkasıyla da.
Ne çizeceksin peki?
Sayıları öyle.
Evet, sayıları yaz bakayım. Bu kaç?
Bir.
Aferin sana. Biraz daha büyük yazabilirsin.
Ay şurada bir şurada bir yuvarlak kalmış.
Sil, tekrar biraz daha büyük yaz. Görünsün, tamam mı?
Aha.
Evet, bu kaç?
Bir.
Tamam, devam et. Bu kaç?
İki.
Aferin sana. Devam et.
Olmadı üç.
Olmadı mı?
Hı hı.
Biraz yarım oldu sanki, değil mi?
Hı hı.
Tamam, sen devam et. Biraz daha büyük yazabilirsin. Bu kaç?
Dört.
Aferin sana. Devam et.
Dörtten sonra ne geliyor?
Beş.
Biraz yamuk oldu.
Olsun. Beş, tamam, devam et.
Altı.
Aferin sana. Sayıları bayağı öğrenmişsin. Altı, aferin. Devam et.
Yedi.
Yedi, ama buradan başlaman lazım tekrar. Buraya kocaman yedi yaz bakayım.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Oradan da geliyor. Elini mi kanadın?
Soldan başla. Soldan başlıyoruz. Sayfa bitince soldan başlıyorsun.
Bir şey olmaz. Beş.
Beşi yazdın. Yediden sonra kaç geliyor?
Bilmiyorum.
Sekiz. Nasıl yazılıyordu sekiz? Yaz bakalım.
Ay. Bak bir de çöp var ya.
Evet.
Basılıyorsun.
Evet. Siliyor. Kocaman yazabilirsin.
Bakın arkadaşlar.
Ne yapıyorsun şu an Cihan? Hani sekiz yazacaktın?
Ortayı yapacağım.
He, sayfa gibi mi yapıyorsun?
Yoksa evet.
Çizgi mi yapıyorsun?
Yoksa olmaz.
Tamam. Şimdi ortaya kocaman sekiz yaz. Bakalım. Aferin sana sekiz. sekizden sonra kaç geliyor?
Ben başka bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Sen söyle.
Merak etme. Emin misin?
Eminim abi.
Bir bitir bakalım. Pek abine benzemiyor ama.
Ay. E, gubus dediğini yap. Ortayı yapmadık.
Ortayı yap. Biraz büyük, büyük yapabilirsin.
Bir şey olmaz, ne var? Ay. Boyamamız lazım. Bunu boyamamız. Ay. Şu arkada bir tane ev yapıyorlar.
Ev mi yapıyorlar? Yoksa, yoksa başka bir şeyin sesi mi bu? Ev sesi değil sanki.
Ay.
Dur bir bakalım bu ses nereden geliyor? Merak ettim şimdi. Gel. Hadi bakalım bakalım. Sessiz ol, tamam mı? Ses nereden geliyor? Cihan, ses nereden geliyormuş? Buldun mu anneciğim?
Arkadan geliyormuş.
Sanki bu taraftan geliyor.
Orada tung tung sahur mu var?
Bakalım. Evet. Aa, burada tung tung sahur varmış. Bak şurada hemen. Masanın orada. Ay sana vurmaya çalıştı. Gel bu tarafa. Hayır hayır, bu tarafta gel. Aa, kafana vuracak. Çekil çekil. Ay az daha sopası kafana geliyordu. Ne istiyor ki bu? Niye gelmiş şimdi? Biz ne güzel burada e, resim çiziyorduk. Sayıları öğreniyorduk.
Hı hı.
Nereden geldi bu?
Evinden gelmişti.
Bak şimdi bak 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 bak. Bizi korkuttu, dans ediyor, görüyor musun?
Gözümle vuracağım ona.
Ay ay kaç kaç, tekrar vurmaya çalıştı seni. Bak. Seni vuruyor sonra o dans ediyor. Ay git. Niye geldin sen buraya?
Püh.
Nereden geldin ya? Tekrar git geldiğin yere.
Püh.
Bak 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 dans ediyor, görüyor musun?
<laughs>
Ay bir rengi değişti, bir şey oldu.
Polise bastım.
Bir şey oldu ya, dans ediyor şimdi. Işıkları açmış dans ediyor.
Çünkü polisi.
Görüyor musun? Ay ay danslara bak, danslara bak. Işıkları açmış dans ediyor. Görüyor musun? Git. İstemiyoruz seni. Hadi gel Cihan, biz kaçalım. Kaçalım, nasıl kaçalım?
O kapının önünde.
Nasıl kaçacağız şimdi biz? Oradan nasıl çıkacağız? Dur. Biraz bu tarafa bakınca biz kaçalım. Ha tamam. Arkasını döndü. Gel. Kaç. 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 Ay, aferin sana. Cihan o ne elindeki?
Tung tung sahurun içine hapsedelim mi?
Yapabilir miyiz? Başarabilir miyiz? Ama o çok korkunç. Ben çok korktum Cihan. Sen yapabilir misin?
Sen arkamdan gel.
Ay anneciğim.
Hayır.
Düşürme. Ses çıkarma işte. Ses çıkarma, gelir yoksa. Hadi gel. Gel önce. Önce burada gizlenelim, o gelsin. Tamam mı? Gel burada gizlen. Gel. Saklan buraya. Saklan. Burada saklan, evet. Şurada saklan. Bekle. Gelsin, oradan geliyor. Kapıdan geliyor, tamam mı? Ha, orada bekliyor. Orada bekliyor, gel. Yakınlaşıyor. Dur. Dur gel. Şuralarda geziniyor bak. Aha yakınlaşıyor. Bak şu halının üstünde. Hadi git kutuya atmaya çalış bakalım.
Nerede?
Aa, sana doğru geliyor. Ay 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 ay. Vurmaya çalıştı sana. Hayır gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Ben gördüm.
Yapabildin mi?
Yok.
Cihan içine hapsedebildin mi? Getir bakayım.
Yok orada duyuyor.
Yapamadın mı? Dur yavaş yavaş git.
Duyuyor.
Bekle bekle yavaş yavaş git. Nerede? Aa, burada bekliyor. Burada bekliyor. Dur bekle, dans ediyor şu an. Şu an dans ediyor. Yavaş yavaş git. Hayır, biraz daha ilerle. Biraz daha ilerle. Biraz daha. Bak masanın orada. Ay ay ay, vurmaya çalış. Çekil. Çekil, vurmaya çalıştı sana. Dur, arkası dönükken yapmamız lazım, tamam mı? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gel, tamam mı? Seni görmesin. Hadi yavaş yavaş yakınlaş. Bak orada masanın orada duruyor. Buradan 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 anneciğim. Buradan buradan. Gel. Heh. Orada masanın orada. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş. Bak ses çıkar. Bak bekle. Bekle, şu an dans ediyor. Bak şu an dans ediyor. Bak görüyor musun? Nasıl dans ediyor. Yavaş yavaş gideceksin. Seni fark etmeyebilir, şu an dans ediyor. Yavaş yavaş git orada. Hah, şuradan git. Şuradan git. Hadi yavaş yavaş git. Yavaş. Dur dur. Ay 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 gene gene geldi. Gene geldi. Seni vurmaya çalışıyor yakınlaşınca, görüyor musun? Dur. Sen burada biraz bekle. O arkasını dönsün, tamam mı? Başka ne yapsak acaba? Bunun içine hapsetmek çok zor Cihan.
Odaya gidelim mi?
Hangi odaya?
Benim odaya.
Ne yapacağız, orada mı saklanacağız? Bunun içine hapsedemeyeceğiz herhalde Cihan. Çok zor.
Evet.
Ben çok korkuyorum, yaklaşamıyorum.
Aa, sen arkamdan gel.
Sen beni koruyacak mısın? Anneciğim benim. Gel. Dur. Bekle. O o tarafa gitsin önce. Bak orada bekliyor kapının önünde. Dur o tarafa gitsin. Cihan. Hadi hadi. Hadi saklan. Saklan. Nereye saklanacaksın?
Ben suya geleceğim ben.
Aa, buradan görebilir. Şurada arkada bir yer var. Gel. Gel arkada. Gizli yere saklan. Hadi saklan bakalım.
Ha, dolapta yer var mı?
Gelmesin biz. Dolapta yer yok. Ablanın elbiseleri var dolapta. Şuraya, şuraya saklanabilirsin. Gel. Saklan oraya. Otur orada. Sen burada otur. Ben bir bakayım. Gitmiş mi gitmemiş mi, tamam mı? Tamam Cihan. Cihan gitmiş. Gitmiş, gel. Gel. Hadi gel. Gel biz boyamamıza devam edelim.
Hayır anne, tekrar gelir.
Tekrar mı gelir? O zaman bu sefer ben korkmayacağım, onu yakalayacağım. Gel anneciğim, sen merak etme. Hadi gidelim.
Gel.
Aa, orada, orada lamba mı aldın?
Evet, hadi gel.
Tablon güzelmiş. Kapının orada.
Gördün mü?
Evet.
Hani nerede? Nerede? Yok anneciğim, yanlış görmüşsün.
Şeye getir.
Tamam. Aa, orada saklanmış, doğru söylüyorsun. Küçültmüş kendisini, bak bak. Masanın üstünde görüyor musun? Ha, geliyor. Geliyor, bize doğru geliyor Cihan. Bize doğru geliyor. Ay. Ay kaç, kaç, bize doğru geliyor. Gel. Gel buraya saklanalım bu sefer. Gel buraya saklanalım. Gel buraya saklanalım. Banyoya saklanalım. Işığı da açma, tamam. Görmesin. Bizi görmesin.
Ben şurada bakıyorum.
Heh, oradan izle.
Orada geliyor.
Cihan anneciğim gel, bir kez daha deneyeceğiz. Gel ikimiz deneyelim. Gel. Sen kapağını kapat, tamam mı? Tam ben yakınlaştırınca gel. Hadi gel. Bunu şöyle altına tutunca sen de kapağını kapat, tamam mı anneciğim? Gel. Hadi kapat da kapağını. Kapat.
Ya.
Cihan. Cihan sallama kafası. Kafası döner onun içinde. Ne yapıyorsun?
<laughs> Sallıyorum.
He? Kimi sallıyorsun?
Tung tung sahur.
Aa, başı döndü onun içinde. Biz ne yaptık? Aa, ne yaptık? Kimi hapsettik onun içine?
Tung tung sahur. Gel odamıza gidelim. Çıkıyor.
Hayır, çıkmaz. Biz onun içine hapsettik. Onu denize atalım mı? Denize gidince onu denize atalım tung tung sahuru, tamam mı? Başka çocukları da korkutamasın, uyandıramasın, olur mu? Hadi görüşürüz yapalım.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.